Adını koydular işte. Terörsüz Türkiye. Bizi daha çok üzdü. Daha çok yaraladı. Belki bu çocuğumun haberini almaktan daha çok üzdüm. Biz de istiyoruz terörsüz Türkiye. Biz de barış istiyoruz. Biz de eski Türkiye'yi istiyoruz. Şehitler gelince hepsi tören tutuyordu. Hepsi sahip çıkıyordu. Hepsi ayağa kalkıyordu Türk milletinin. Ama şimdi ne yazık ki 20 tane şehidimiz geldi. Ben de Ankara'da üçünün şehitliğindeydim. Öbür tarafta milletvekilleri kahkaha atıp gülüyor. Haram olsun size. Benim vekilim, benim paramla seçildiniz, vergimle ceylan derisi koltukta oturuyorsunuz. Ondan sonra şehide saygı duymuyorsunuz. Türk milletine saygı duymuyorsunuz. Şehit analarına saygı duymuyorsunuz. Yavrum, kan davası da olsa dahi iki tarafın görüşünü alıyorlar. İşte kaymakam geliyor, oranın yetkilileri geliyor. Diyor ki ya bu taşı eteğinizden dökün. Kan davası nereye kadar sürüp gidecek? Allah'tan korkun, barışın. Onlar da acılarını içine gömüyorlar. Doğru diyorlar. Yani nereye gitsek bu acı bizle. Barışıyorlar, sofralar kuruyor, nimetler kuruluyor. Yiyorlar, istese de istemese de kucaklaşıyorlar. Sen yolunda, ben yolumda diyorlar. Ben şimdi bu PKK terör örgütü, Amerika'nın, İsrail'in satılmış kölesi, boğazı tasmalı insanlarla mı barışacağım ya? Hangi birinden barışayım ben? 60 kişinin şehidin katilinle mi barışayım? Bu bebek katillerini niye buna bebek Öcalan bebek katili dediler? Bu çocukların hakkını mı arayayım? Şuraya bak ya. Oturmuşum dört duvar arasında. Gözleri görmeyen gazilerime sarılıyorum. Ayağı kopan gazilerime sarılıyorum. Kolları kopan gazilerime sarılıyorum. Hüseyin Özlük dedi ki Ankara'da benim gözümü PKK Öcalan oydu dedi. Sen o zaman bu çocukların gözünü ver. O zaman bunlara da hak tanı. O zaman bunların da ümit hakkı olsun. Evlenecekti benim çocuğum. Düğün hazırlığındaydım. Sen ne demek istiyorsun ya? Benim çocuğumun katilini ne hakla affediyorsun? Sen benden tabuta mı sarıldın? Yok. Senin çocuğuna Bilal oğlana mı kurşun sıkıldı? Çürüye çıkardın, asker de olmadı. Ben asker şehidimden sonra 3 tane daha asker gönderdim. Fakirdim ama mutluluktan zengindim. Vicdanım zengindi, imanım zengindi, dinim zengindi. Vatan sevgisi vardı bende. Atatürk'ün izinden gidiyordum. O nine hatunlarının kahraman analarıyla büyüdüm ben. Sen kimi kime teslim ediyorsun? Şimdi de her şey bitti. Efendim, hadi ki sen Bahçeli mi şey mi gidecek mi vekiller, yoksa bebek katili mi gelecek? Giden vatan hainidir. Bak benim oğlumun ayakkabı kutusu burada.
Beresi burada, resmi burada. Tabuta sarıldığım resim burada. Şu bir şehit kızı getirdi, resmini verdi. Şimdi kurban olsun ana. Çekin bu ayakkabı kutularını. Daha kutudan yırtığı bile atmıyorum. Bakın çürümüş. İçleri çürümüş. Altları çürümüş. Hepsi buraya dökülmüş. Bunları bile alamıyorum. Bunları atamıyorum. Ey Bahçeli, ey Tayyip Erdoğan, sizi yanağınızdan emdiği yüzü burnunuzdan getireceğim. Benim bu çocuğumun katilini affedemezsiniz. Kokluyorum. Oğlum diyorum, şehit olunca kahvaltı yapmış mıydın? Uykuna doymuş muydun? Su içmiş miydin? Şimdi Pervin Mundar diyor ki gideceksiniz. O koltukta oturuyor. O kadar emin ki. O AKP Genel Başkanı'ndan o kadar emin ki. Hepsi o yoldalar. Onlara destek veriyorlar. Niye beni çağırıp benim sorularımı dinlemiyorsun? Niye benim kapımı çalmıyorsun? Pakize Ana bu vatan için şehit verdin. 60 bin şehidin katilini affedeceğim. Sen koltuğun için yapıyorsun. Sen 22 senedir neredeydin? Niye aklın başına gelmedi? Şimdi millet uyandı. Sana oy vermeyecek. Ne PKK'dan beklentilerim var. Ama yine kazanamayacaksın. Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip çıkıyorum. Çünkü Atatürk bana her yetkiyi verdi. Seçme seçilme hakkı verdi. Nine hatunlar gitti. Yalın ayak, aç susuz, çamurların içinde paçalarını sıvadılar. Bebelerini feda ettiler. Çocuklarını feda ettiler. Ben onların yüzüne nasıl bakacağım? Söyleyin bana. Deyin ki Pakize Ana, gidin odanda otur. Git çocuğunun derdine yan. Bana öyle diyorlar. Diyor ya başını da bağlamıyorsun. Ya ben açarım başımı. Sana ne? Sen kimsin? Bana bu yetkiyi Atatürk verdi. AKP vermedi. AKP beni susturmak istiyor. PKK'ya hoş gitsin diye anayasayı değiştirecek. Koltuğuna sahip çıkmak için. Ey AKP'nin genel başkanı. Atatürk'e ihanet ediyorsun. Ayyaş diyorsun. Fabrikalarını sattın. Toprağını sattın. Çiftliğini sattın. Saraylar kurdun. Oğlunu çürük raporu aldın. Askere göndermedin. Dolarları minti milyarder oldun. Şimdi hanımın gelmiş çıkmış konuşuyor.
Diyor, biz diyor başkan anlasın. Biz şiir gibi yaşıyoruz. Onu anlatmak istiyoruz. O da diyor, o da başlıyor. Akşamdan akşama Medine devam ediyor. Medine hurması, manda yoğurdu, kestane balı. Sen bunu anlatıyorsun, utanmıyor musun ya? Ben sana hesap verince mi suçlu oluyorum? Sen iki küçük odada altı tane çocuğu saçını süpürge edip gecesini gündüzü oturup onları mutlu okula göndermenin ne olduğunu biliyor musun? Haddini bil. Oturmuşsun Türkiye'nin anasını ağlattınız be. Soydunuz soğana dönderdiniz be. Ne onurumuz kaldı, ne gururumuz kaldı, ne vicdanımız kaldı. Sen koltuğun için, koltuk elden gitmesin, saray saltanatın bozulmasın diye benim çocuğumun katilini affedemezsin. Ne hakkınız var benim gözyaşlarımı akıtmaya? Gözümde yaş kalmadı ya. Dizimde derman kalmadı ya. Yeter artık. Yeter. Benim çocuğumun bu şehitlerin katilini affedemeyeceksin. Hakimlerin, savcıların kalemine, vicdanına kilit vurmuş, zincir vurmuş. Ey kurban olduğum hakimler, savcılar. Yukarıda burada Allah terazisi var. Bakın, bu teraziyi dengeli tutun, yemin ettiniz siz de. Türk ordusu gibi yemin ettiniz, göreve başladınız. Şimdi niye korkuyorsunuz kardeşim? Kilidi açın, zincirleri kırın. Korkuyorlar. Korkmayın. Ben bir ay oldu dilekçe verdim. Dedim ki AKP'nin genel başkanı Bahçeli bir de bebek katili suçludur. Bunun hakkında dilekçe veriyorum. Bana o 2 gün dolandırdılar. Bana kayıt numarasını vermeye korkuyorlardı. Gittim başsavcıya çıktım, Cumhuriyet Başsavcısına. Dedim sayın savcım, size buraya Cumhuriyet Başsavcısı yazıyor. Niye benim dilekçemi almıyorsunuz? Adamı 3 gün sonra görevden aldılar. Ama dilekçemi de verdim. Bak burada kayıt numarasıyla dilekçemin başını buraya koydum. Siz kimle uğraşıyorsunuz ya? Ben o çocuğumu bir gün şehitlikte rüya gördüm. Eğiliyorum böyle. Ayhan seni çok özledim. Biraz öpeyim diyorum. Bana diyor ki anne diyor o kadar yorgunuz ki ben diyor terörle mücadeleden geliyorum arkadaşlarımla beraber. Acık uyusam iyi olur, sen git bize çorba yap. Ya ben bunları yaşıyorum. Ben çocuklarımın, şehitlerimin anasıyım. Ölene kadar asla bu davadan vazgeçmeyeceğim. Tek başıma kalsam da gideceğim meclisin önünde yumruğuma oturacağım. Alacağım bastonumu, oturacağım. Sizi müsaade etmeyeceğim, hainliğinizi kabul etmeyeceğim. Şerefli orada ölürüm. Dört duvar arasında çaresiz ölmek istemiyorum. Benim şehitlerim bu vatana bu kan dökmüşse bir avuç topraktan binlerce şehit kanı fışkırıyor. Sen bu vatana ihanet edemezsin.